Yağız'la nasıl konuşmaya başladın ve ilk kim teklif etti?
Kanka Yağız'la nasıl konuşmaya başladık? Yağız'la biz hani demiştim ya Keşfet'in Reisleri diye bir tane grup kurulmuştu diye. Keşfet'in Reislerinde Yağız da vardı o zamanlar. Yağız'la da arkadaştık. Böyle hani canım cicimdik, çok samimiydik ama sonradan aramıza bayağı bir soğukluk girmişti.
Niye?
Herkesin işte rüzgarlarla falan hepimiz böyle bir soğuktuk sonrasında. Ben Juan'lara girdim. Juan'larla daha yakındım falan filan. Hani onlarla konuşamıyorduk. Orada tanıştık Yağız'la. Nasıl gelişti? Şöyle oldu. Yağız numarasını değiştiriyordu. Ondan sonra bana da mesaj attı. Ondan sonra benim de o aralar hani şarkı çıkartma projelerim falan hani düşünüyordum çok. Yağız'la konuştuk. Hani Yağız'la hani birlikte çıkartabiliriz. Senin de sesin güzel falan filan. Onu konuşmak için Kadıköy'de buluşmuştuk. O zamandan sonra yakınlaştık bayağı bir. Sonradan Yağız çıkma teklifi etti.